Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle devrimler çağında değişen devletler ve toplumsal ilişkileriyle ilgili sorular çözmeye devam edeceğiz. Birinci sorumuza baktığımız zaman ikinci Mahmut, ben tebaamdaki dinler farkını ancak cami, havra ve kiliselerine girdikleri zaman görmek isterim sözü e, aşağıda fikir akımlarından hangisiyle ilişkilendirilebilir? Aslında sözün tam şeyi şudur: ben tebaamın, halkımın Müslümanını camide, Hristiyanını kilisede, Yahudisini havrada görmek isterim derken bu anlamda Osmanlıcılık fikri, yani din, dil, ırk, mezhep ayrımı gözetmeden herkesin eşit, tebaa, halk olarak kabul edilmesine vurgu yapmaktadır. Osmanlıcılığı en güzel anlatan kişilerden bir tanesi de ikinci Mahmut olmuş olacak. İslamcılık demiş olsaydı bunun sonunda havra ve kiliseden bahsedemezdik. Türkçülük demiş olsaydı bu anlamda buna vurgu yapma, Türk ifadesini kullanmış olması ya da Turancılık demiş olması gerekir. Adem-i merkezliğe dediğimiz ise e, şeydir, yerinden yönetim olarak nitelendirilebilir. Ya da e, bizim e, ta, bildiğimiz adıyla feodaliteden ya da eyalet sisteminden bahsedebiliriz. Batıcılık ise Batı'nın kaynakları nitelendirilmiş olması gerekir ama dediğim gibi din, dil, ırk ayrımı gözetmeden herkesin tebaa kabul edilmesi Osmanlıcılığın tam tanımı olarak nitelendirebiliriz. Şimdi ikinci soruya baktığımız zaman on dokuzuncu yüzyıldan itibaren aşağıdakilerden hangisinin yayılmasına Fransız ihtilalinin etkisi yoktur? Milliyetçilik imparatorlukları parçaladı. Eşitlik, özgürlük, demokrasi ise toplumlara bu anlamda günümüz hukukunu ve siyasetini geliştirdi ama teokrasiyi söyleyemeyiz. Teokratik dine dayalı yönetim demektir ve Fransız ihtilalinde herhangi bir ilintisi yoktur. Üçüncü sorumuza baktığımız zaman liberalizm yani özgürlük, sosyalizm, toplumsal eşitlik, insan hakları, anayasalı, siyasal rejim, seçme seçilme hürriyeti gibi fikirler on dokuzuncu yüzyıl, on dokuzuncu yüzyılda Avrupa toplumları arasında daha hızlı bir şekilde yayılmıştır. Buna göre gelişmelerden hangilerinin ortaya çıkan fikirlerin yayılmasına katkı sağladığı söylenebilir. Yani bir fikir ortaya çıkmış, bunun ya şunun gibi mesela sosyalizm, liberalizm, eşitlik, hürriyet gibi hangi olay bunu hızlandırır diye soruyor. E, sondan başlayalım. Basın yayın yolu faaliyetinin artmış olması bu fikirlerin gazetede yayınlanmasına, kitapların oluşturulmasına, yayın yoluyla başka ülkelere yayılmasını sağlar. Demiryoluna baktığımız zaman bu fikirlerin kişilere taşımış olması ya da bu anlamda başka ülkelere sirayet etmesini kolaylaştırır, hızlandırır. Hem insan anlamında hem de yazılı ürün anlamında. Ama köle ticaretinin yasaklanmış olması bu işi, yani tabii ki Fransız ihtilali sonucunda köle ticaretiyle ilgili bir yasaklama mevzu bahis ama bu yayılmasını kolaylaştırmak, kolaylaştırmaz. Bizde soruda Fransız ihtilalinin sonuçlarından biri diye sormuyor. Sadece bu fikirlerin yayılmasını hızlandıran olayı soruyor ya da katkı sağlayan olayı soruyor. O yüzden demiryolunun olmuş olması ve basın yayın, yayın yolu bu anlamda bu fikirlerin yayılmasını kolaylaştırır, katkı sağlar arkadaşlar.
Diğer bir soruya baktığımız zaman dördüncü sorumuz, tarih öğretmeni ifadelerini yazmış ise aşağıdaki fikirlerden hangisinin ortaya çıkmasını, çıkmasının sebeplerinden bahsetmektedir diyebiliriz. Uluslararası ticaretin artması, bankacılığın gelişmesi, sermaye birikimine sahip yeni bir iş adamı sınıfının ortaya çıkması, zenginleşen sanayi ve tüccar sınıfının kendi çıkarlarına uygun yeni bir düzen istemesi, Protestan Kilisesi'nin sermaye birikimini savunmasına baktığımız zaman bu tam olarak kapitalizmin tanımıdır arkadaşlar. Sosyalizm toplumsal eşitliği savunur. Marksizm ve komünizme baktığımız zaman ise üretim araçlarının e, bu anlamda devletin değil özel sektörün elinde olmasını savunan bir durumdur. Romantizm zaten daha çok e, ekonomiden ziyade e, edebiyatla ilgili bir durumdur. Kapitalizmin tam karşılığına baktığımız zaman yukarıda tanımı yapılıyor. Buna ekleyebileceğimiz kapitalizmde aslında bir ahlaksız bir durum da vardır. Yani şöyle ahlaksız bir durum vardır. Ee, önemli olan kârdır. Karın nasıl sağlandığı, hangi şartlarda sağlandığı, ondan sonra kimin ezildiği, kimin bu anlamda zorda kaldığı önemli değildir. Önemli olan kotayı doldurabiliyor musunuz? Önemli olan bu anlamda e, başarı sağlayabiliyor musunuz? Yani her yol mübahtır deniyor kapitalizmde. Yani üretim araçları bu anlamda kişilerin elinde ve aynı zamanda e, dediğim gibi e, önemli olan kar marjını yüksek olmuş olması, toplumsal ya da kişisel duygular, düşünceler, inançlar bu anlamda yer almaz. Kar bu anlamda sağlanmalıdır, buna bakılır. O anda kapitalizm yukarıda tanımı yapıldığı şekilde tam olarak yansımış olur. Beşinci soruya baktığımız zaman Darüşşifa, Darüssuha, e, Bimaristan, Maristan. Şimdi baktığımız zaman Osmanlı Devleti'nde açılan e, yukarıdaki kurumlar aşağıdaki alanların hangisinin ihtiyacını karşılamaya yöneliktir diyor. Dar kapı demektir, şifa kapısı. Sıha, sağlık demektir, sağlık kapısı. E, Bimaristan'a baktığınız zaman e, daha çok e, şey civarında, Selçuklularda da kullanılmış, Osmanlı'da da e, daha çok akıl hastalarının bulunduğu bir yer. Maristan, Maraza yani sağlıkla ilgili e, bölge, sağlıkla ilgili e, tedavi alanı olarak kullanılmış olacak. Yani baktığımız zaman şifa bulunan, sağlık bulunan yerdir. O yüzden sağlık sektörünü ilgilendiren bir durumdur. Bir diğer sorumuza baktığımız zaman meşrutiyetin ilanı ile oluşturulan parlamentoya baktığımız zaman e, bir tarafında üyeleri padişah tarafından belirlenenler var. Ömür boyu görevde kalanlar var. Bunlar kimdir diye soruluyor. Üyeleri halkın oylarıyla belirlenmiş olanlar ve dört yılda bir seçimle gelenler var. Bunlar kimdir diye soruyor. Cevabımız aslında çok basit. Ayanlar, e, padişahın seçtiklerine ayanlar, halkın seçtiklerine ise mebusan yani temsilci meclisi, halkın temsilcisi olan meclis anlamında, e, milletvekili anlamında ki milletvekili o dönemin adıyla mebustur. E, bu anlamda ayan meclisi padişahın seçtikleri, mebusan meclisi ise halkın seçtiklerine denmiş olacak. O yüzden cevabımızın Bolu olmuş olması gerekir.
İkinci Abdülhamit'in yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz sekiz tarihinde meşrutiyeti ilan etmesiyle Türk demokrasi tarihinde yeni bir sayfa açıldı. Bu dönemde birçok partinin kurulması ve Türk tarihinde ilk kez çok partili siyasi hayata başlamış oldu. Buna göre ikinci Meşrutiyet döneminde kurulan partiler arasında aşağıdakilerden hangisinin yer aldığı söylenemez? Cevabımız bol olacak arkadaşlar. Serbest Cumhuriyet Fırkası Cumhuriyet döneminde. Hatırlatayım, ilk önce e, Cumhuriyet Halk, Halk Partisi kuruldu. Daha sonra Cumhuriyet'in ilanından sonra Cumhuriyet Halk Partisi adını aldı. Sonra Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kuruldu ve daha sonra bin dokuz yüz otuz yılında, ki bin dokuz yüz sekizden bahsediyorum, bin dokuz yüz otuz yılında e, Mustafa Kemal isteğiyle e, Paris sefirimiz Fethi Bey tarafından bu anlamda kurulmuş bir partidir. Yani Serbest Cumhuriyet Fırkası e, Meşrutiyet döneminde değil, e, Türkiye Cumhuriyeti döneminde bin dokuz yüz otuz yılında kurulan bir parti. O yüzden cevabımız e, Bolu olmuş olması gerekir. Bir diğer sorumuza baktığımız zaman aşağıdakilerden hangisi toplumu oluşturan bireyler arasında eşitlik sağlanmasına yönelik bir gelişme değildir? Askerliğin vatan görevi haline getirilmiş olması söylenebilir. Yani bu anlamda bu topraklarda vatan üzerinde yaşayan herkes asker olarak görevlendirilecekti. Yani Müslüman gayrimüslim eş, e, ayrımı yapılmayacaktı. E, Müslümanlardan öşür, gayrimüslimlerden haraç vergisi alınacak. Arkadaşlar burada cevabımız zaten bol olmuş olacak. Eşitliğe aykırıdır. Şöyle ki öşür vergisinde Müslümanlardan beşte bir oranında e, vergi alınıyordu. Gayrimüslimlerden de onda bir. Yani doğru, yani şunu biraz e, tek şey indirecek olursak Müslümanlardan beşte bir, gayrimüslimlerden beşte iki oranında vergi alınıyordu. Bu anlamda öşür ve haraç varsa o zaman bir eşitlikten söz edemeyiz. Ama şöyle olmuş olsaydı, herkes kendi gelirine göre vergilendirilecek demiş olsaydı o zaman bir eşitlikten bahsedebilirdik ama burada söyleyemeyiz. Gayrimüslimlerin ülke yönetimine katılmış olması, Müslümanların zaten vardı, gayrimüslimlerin de katılmış, eşitlikle ilgili bir durumdur söylenebilir. Özel mülkiyetin e, özel mülkiyetin e, kanun güvencesi altına alınmış olması bu anlamda herkes içindir söylenebilir. Açık ve adil yargılama süresinin bu konuyla ilgili yine Müslüman gayrimüslim ayrımı yapılmamıştır. Herkes için geçerlidir ama dediğim gibi eşitlik vardır ama burada e, Müslümandan ayrı vergi, gayrimüslimden ayrı vergi alınmış. O yüzden eşitliğe aykırı bir maddedir diyebiliriz arkadaşlar. Bir diğer sorumuza baktığımız zaman sömürgecilik coğrafi keşiflerle başlar. Daha sonraki süreçte sanayi inkılabıyla birlikte artık ivme kazanmaya başlar. Çünkü fabrikalar oluşmaya başlamıştır ve buna bağlı olarak da fabrikaların karınlarının doyurulması gerekiyor. Bu nedenle daha fazla sömürü unsuru gerçekleşir arkadaşlar. O nedenle coğrafi keşiflerle sömürgecilik başlar. Sanayi inkılabıyla ise muazzam bir hıza dönüşmüş olur.
Bir diğer sorumuza baktığımız zaman yakın çağda Süveyş Kanalı'nın açılması aşağıdakilerden hangisine neden olmuştur? Süveyş Kanalı nerede arkadaşlar? Ee, Sina ile e, Mısır arasında, yani şu anda işte Filistin toprakları ile e, Mısır arasında diyebiliriz bu anlamda. Hatta Mısır'ın e, bir kısmı e, Süveyş Kanalı'nın Asya tarafında da yer alıyor. Bu anlamda Mısır'ın stratejik önemi artar e, doğal olarak, çünkü kanal buradan geçiyor. E, o yüzden cevabımızın Adana olmuş olması gerekir. Diğerlerine baktığımız zaman İngiltere'nin Orta Doğu hakimiyetinin sona ermesine, aksine daha da kuvvetlenmiş olacak. Çünkü Süveyş Kanalı'nı zaman içerisinde bin sekiz yüz seksen iki yılında ele geçirecekler. Bu nedenle Orta Doğu'daki aktivitesi daha da artmış olur İngiltere'nin. İthal mallara duyulan talebin azalmasına, ithal yani alınan malların bu anlamda azalmasına daha da yani konuyla alakalı da bir durum değil. Yani burada Süveyş Kanalı'ndan bahsediyor. Sanayi İnkılabı ile ilgili bir durumdan bahsetmiyor. Uzak Doğu'dan Avrupa'ya ham madde akışının yavaşlamasına, aksine daha da hızlanmış olacak. Çünkü koca bir kıtanma, kıtayı dolaşmaktan ziyade kestirmeden Süveyş ya da Mısır aracılığıyla daha kısa sürede ham maddenin taşınmasını sağlamış olacak. Orta Doğu'da ulusal ulusalcı isyanların yaygınlaşmasına, şimdi Süveyş Kanalı ekonomiyle ilgili bir durum aslında. Yani yaygınlaşmasıyla alakalı bir durum değil ama Mısır'ın bu anlamda stratejik önemi artar. Çünkü kanal Mısır'ın içerisinden geçmektedir. O yüzden cevabımızın Adana olmuş olması gerekir. Bir diğer sorumuza baktığımız zaman Viyana Kongresi bin sekiz yüz on beş yılında başlayan restorasyon dönemi aşağıdakilerden hangisiyle sona ermiştir? Direkt bilgi sorusu. Üniversitede ikinci basamak sorusu olarak nitelendirebiliriz. Şöyle ki restorasyon dönemi bin sekiz yüz on beş yılında Viyana Konferansı ile, Kongresi ile başlar ve bin sekiz yüz yirmi yedi yılında Navarin olayına kadar ki döneme biz restorasyon dönemi diyoruz. Restorasyon yenileme, bu anlamda modernize etme ama hani o şartlar, o kalıplara göre modernize etme e, olarak nitelendirebiliriz. E, bu dönemde savaş yapılmamıştır Avrupa'da ve e, yapılan savaşlar sonucunda yıkılan şehirler, kentler, evler e, ne varsa bunlar zaman içerisinde bu süreçte restore edilmiş, yenilenmiş arkadaşlar. E, o yüzden yani direkt olarak söyleyebiliriz. bin sekiz yüz on beş yılında Viyana Kongresi ile başlar. bin sekiz yüz yirmi yedide Navarin olayıyla restorasyon dönemi sona erer. Navarin olayı da Osmanlı donanması Navarin'de Avrupa devletleri tarafından yakılmış olacak. Diğer bir sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar, Fransız İhtilali'nden sonra Osmanlı topraklarında yaşayan etnik grupları harekete geçiren akım aşağıdakilerden hangisi olmuştur deniyor. Şimdi bu anlamda Fransız İhtilali'nden sonra arkadaşlar hangi akım başlamıştı hatırlarsanız? Milliyetçilik ee, ve azınlık deyince aklımıza gelen de yine etnik dediğimiz ırk. Irk gruplarını milliyetçilik unsuru hareketlendirmiş olacak. Ee, İslamcılık bütün Müslümanları bir araya getirme düşüncesi. Ümmetçilik keza öyle. Osmanlıcılık din, dil, ırk, mezhep ayrımı gözetmeden herkesin bu anlamda bir arada tutma düşüncesi. Batıcılık bu anlamda batıya yaklaşım ama şu dördüne e, yani milliyetçiliğe karşı şu dört unsur uygulamaya çalışmışız arkadaşlar. Yani Fransız ihtilali ile birlikte milliyetçilik akımı başlamış. Osmanlı bir imparatorluk, en fazla milliyetçilikten etkileniyor. Osmanlı Devleti ilk önce Batıcılık, sonra Osmanlıcılık, sonra İslamcılık ve ümmetçilik, son olarak da Türkçülüğü kullanarak bu anlamda sınırlarını Fransız ihtilaliyle başlayan milliyetçiliğe karşı korumaya çalışmıştır. Bu anlamda toparlayacak olursak Osmanlı topraklarında yaşayan etnik gruplar milliyetçilik unsurundan etkilenirler ve Osmanlı'dan ayrılmak isterler arkadaşlar. O yüzden cevabımızın Adana olmuş olması gerekir. Aşağıdakilerden hangisi üzerinde Osmanlıcılık düşüncesi belirleyici olmamıştır? Şimdi Osmanlıcılık neydi? Din, dil, ırk, mezhep ayrımı gözetmeden herkesin Osmanlı kabul edilmesi. Bunun mantığı neydi? Fransız ihtilaliyle birlikte milliyetçilik başlamıştı ve Osmanlı bir imparatorluktu ve azınlıklar isyan ediyorlardı. Bu isyanları durdurmak, ülke, ülke bütünlüğünü sağlayabilmek adına oluşturulan bir e, durumdu Osmanlıcılık. Şimdi Tanzimat, e, ıslahat, birinci ve ikinci meşrutiyete baktığımız zaman bunlar e, Fransız ihtilalinin kötü gidişatını önlemek ve azınlıklara haklar vermek ve bu doğrultuda Osmanlı'ya bağlı kalmalarını sağlamak için çıkartılan kanunlardı. Ancak Sened-i İttifak'a baktığımız zaman ikinci Mahmut döneminde ülke içerisindeki ayanlarla, feodal beylerle, yani ağalarla yapılan bir anlaşmaydı. Şöyle Sened-i İttifak'a giden yola baktığımız zaman tımar sisteminin bozulmasıyla başlıyor. Tımar sistemi bozulacak, onun yerine iltizam sistemi gelecek. İltizam sistemi nedir? Açık artırma. Yani tımar toprakları açık artırmayla bölgenin zenginlerine kiralanıyordu. İşte otuz dokuz yıllığına, kırk dokuz yıllığına ve bu şekilde elde edilen para da direkt olarak hazineye aktarılıyordu. Ancak zamanla bu yetersiz olmaya başladı. Bunun üzerine malikane sistemi uygulandı. Yani yine bir kiralama var ama bununla ilgili bir zaman sınırlaması yok. Yani bir zaman konulmamış, bir anlaşmada herhangi bir zaman konulmamış. Yani bir nevi yarı özerkliğe doğru gitmiş. İşte bundan istifade eden e, malikane sahipleri bu anlamda yetkilerini arttırdılar. Halkın üzerinde otorite kurdular. Kendi kanunlarını oluşturmaya başladılar. Öyle bir noktaya geldi ki ikinci Mahmud'a karşı kafa tutacak noktaya geldiler. Yani ayanlar kendi otoritelerini oluşturdular. Devletin içerisinde bir devlet gibi oluşmaya başladılar. İkinci Mahmud bunu gördü. Bunu engellemek istedi. Ayanlarla mücadele etti. Yapılan mücadeleyi maalesef kaybetti. Bunun üzerine onlarla Senedi İttifakı imzaladı. Onların isteklerini kabul etti. Onlar da devlete bağlılık bildirdiler ve bu şekilde e, ne yaptı? Merkezi otoriteyi sağlamaya çalıştı. Ve ekleyeceğim nokta şu, bunun kesinlikle milliyetçilikle ya da Fransız ihtilaliyle ilgili bir durumu yoktur. Bu kendi içerisinde dediğim gibi merkezi otoriteyi sağlamaya yönelik bir faaliyettir arkadaşlar. O yüzden cevabımızın Adana olmuş olması gerekir. Yukarıdakilerden hangileri Osmanlı Devleti'nin egemenlik haklarını ve bağımsızlığını olumsuz yönde etkilemiştir. Kapitülasyonların yaygınlaşması, yaygınlaşması bizi olumsuz etkiler. E, ekonomik daha sonraki siyasi olayları da etkilemeye başlar. Daha önce söylemiştim. Ne diyordu Anadolu halkı? Borç alan emir almasını da bilir. Biz borç almışız. Buna bağlı olarak da kapitülasyonlar nedeniyle e, şey yapmışız. Sınırlarımız şey, e, Avrupa devletlerinin hakları genişlemiş. Bu nedenle ekonomimizi onlar yönlendirmeye başlıyor. Ve doğal olarak da artık bir kırılma noktasına gelmiş. Öyle ki Osmanlı ekonomisini e, yabancılar kontrol etmeye başlıyor. Bu anlamda kapitülasyonların genişlemiş olması, bizim üretimimizin azalması, yabancı malların ülkemize girmesi anlamına geliyor. Bu anlamda bizi olumsuz etkiler. Ee, Boğazların uluslararası bir statüye kazan, uluslararası bir statüye kazanmış olması yine bizim olanı başka devletlerle paylaşmış olacağız. O yüzden egemenlik hakkımız zayıflamış olur. Duyun Umumiye'ye baktığımız zaman ise ekonomik daha sonra siyasi bağımsızlığımızı Genel Borçlar İdaresi ile Duyun Umumiye ile kaybetmiş olacağız. Bugünkü I M F olarak kabul ettiğimiz e, yapılanma eski adıyla Duyun Umumiye bu anlamda Osmanlı egemenlik haklarının e, elinden alır. Osmanlı'yı bu anlamda zayıf bırakır. Son olarak arkadaşlar on dokuzuncu yüzyılda başlayan e, devletler arası bloklaşma sürecinde başlangıçta Üçlü İttifak grubuna e, üye olan fakat Birinci Dünya Savaşı'nda çıkarları doğrultusunda taraf değiştirerek İtilaf bloğuna geçen devlet aşağıdakilerden hangisidir? Yani taraf değiştiren e, devlet sorulu İtalya. Birinci Dünya Savaşı'nda ittifak bloğu içerisindeyken daha sonra yapılan anlaşma doğrultusunda Osmanlı'yı parçalayabilmek adına, Osmanlı'dan pay alabilmek adına İtilaf tarafına geçmiştir İtalya. Bu anlamda e, bahsedilen devlet İtalya'dır arkadaşlar. E, sorularımız bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.